Жарыялап, бул кубанычтуу окуя менен сиздерди куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер.
Келгенде биз токсон күнгө визаны токсон күнгө визаны жокко чыгарып туруп жана биздин мамлекетти эң чоң колдоо көрсөтүп атат. Урматтуу бизнес текшергенге эч ким укугу жок болот. Эч ким барып силерге текшербейт. Эркин түрдө иш жасагыла, баардык шартты силерге түзүп беребиз. Сиздер өзүңүздөр жакшы билгендей, бүгүнкү күндө Кыргызстанда өзгөчө коррупцияга каршы күрөшүү болуп атат.
Ve TUSKON olarak Kırgızistan'a çok önem veriyoruz. Türkiye ile arasındaki çok derin tarihi ve kültürel bağların olması Kırgız-Türk dostluğunu günden güne güçlendirdi ve bugünlere taşıdı. Bu ülkeler arasındaki önemli ilişkilerin gelişmesinde her iki ülkenin cumhurbaşkanlarının ve başbakanlarının arasındaki vizyon birlikteliğinin ve vizyon kardeşliğinin de çok büyük rol olduğunu bizler çok iyi biliyoruz. Çin, Kazakistan, Özbekistan ve Tacikistan'da komşu olan Kırgızistan'ın bu ülkelere açılmak için önemli bir kapı olduğunu da biz her zaman onlara söylüyoruz. Bu yılın Ocak ayında Sayın Cumhurbaşkanımız Almazbek Atambayev'in İstanbul'a geldiği zaman da burada yatırım yapmış olan ve yapacak alandaki serbest bölgesinden diğer birçok alanlara kadar yapılacak, yapılmakta olan destekleri öğrendik. Gerçekten arkadaşlar, Kırgızistan çok önemli bir yatırım alanı. Biraz sonraki sunumlarda göreceksiniz. Bu kadar güçlü bir heyetten önemli yatırımcıların çıkmasını bekliyoruz. Biz biliyoruz gerek Bursa, gerek Ankara, gerek İstanbul çok aktif müteşebbislerin olduğu iller. Dolayısıyla bu gücünüzü, bu birikiminizi Kırgız kardeşlerimizi desteklemek için ve daha çok kazanmak için yönlendirmenizi biz özellikle bekliyoruz. Tabii Kırgızistan'da sadece sanayi değil, Sayın Başbakanımızın bahsettiği gibi turizm alanında, sağlık alanında, gıda alanında çok büyük imkanlar var. Dün Yumurtanın ve bazı ürünlerin, gıda ürünlerinin ithal olduğunu öğrendik. Bu noktalarda niçin Kırgız iş adamlarıyla çok güçlü olduğumuz tavuk, tavukçuluk sektöründe, et işleme sektöründe yatırımlar yapmayalım? Bunları ciddi olarak değerlendirmenizi bugün biraz sonra yapılacak iş forumunda ben sizlere özellikle e, rica ediyorum. Tabii Kırgızistan'da ticaretimiz yeterli değil. iki bin bir yılında yirmi üç milyar, yirmi milyon dolardı toplam hacmimiz. Geçtiğimiz sene bu toplam iki yüz on bir buçuk milyon dolara, yaklaşık on katı arttı. Ama bu halen yeterli değil.